Oo. Bence Edge çok iyi bu arada. Edge yani şu an kullandığımız işletim sistemleri Microsoft olduğu için ve Edge'de Microsoft'un yaptığı ve onunla beraber optimize edebileceğimiz bir şeye sahip olduğu için Microsoft Edge adamın dibidir.
Şimdi tipine bak Allah aşkına.
İstediğin gibi özelleştirebiliyorsun her bokunu.
Siyah yapılıyor mu?
Bak ne yapacağım, bak izle.
Microsoft Edge dersi. Ne yapacağım? Ne bu?
Artık üst tarafta değil, burada. Opera yaptım. Nasıl? Hmm.
Diyorsun ki böyle. Böyle diyorsun.
Ve onları dizayn edebiliyorsun ve aşırı hızlı.
Hızlı olduğunu duydum ben bu arada.
Hı. Yani Chrome'dan ve Opera'dan daha hızlı ve daha az RAM yiyor, ciddiyim.
Bence bok gibi bir browser.
Neden ya?
<laughs> Çok keyifsiz duruyor ya.
Sade olduğu için mi? Ama kendi kendine renk katabiliyorsun. İstediğini yapabiliyorsun zaten.
Nasıl katacağım renk?
Katabiliyorsun onu ya.
Bana hiç güven vermiyor oğlum Microsoft Edge. Hiç güven vermiyor.
Abi, neyse ben, yayından sonra ben sana göstereceğim birazcık.
Eğer diğer yayında Edge kullandığımı görürseniz
Demek ki iyiymiş.
demek ki iyiymiş. Şimdi bu, ben yani bunu tierlist diyemeyiz ki. Hepsi kişisel tercih yani.
Yani tam sen kendince yap o zaman. Boş ver.
Ben Opera G X'e en yukarı koyuyorum. Çünkü benim en fazla ya ne bileyim mesela şey falan hoşuma gidiyor benim Opera G X'te. Bu G X panel falan var ya. Ya da bu customization'ı bir kere en tatlı olan bence Opera.
Ya evet, Opera G X bayağı güzel bu arada ama Edge hız açısından daha iyi bence.
Hani burada ama sınırlama falan koyabiliyorsun.
Sınırlayınca da kasıyor ama genelde.
Kasıyor evet. Sınırlamayı kullanmıyorum artık da. Bilmiyorum, Opera G X benim hoşuma gidiyor. Brave güzel baya. Brave'i de yukarı koyayım.
Brave hiç kullanmadım.
Brave de baya. Brave sözüm ona Web üç sıfır browserlarından işte. Ama Brave'in sahibi var mı? Beni bir aydınlatın. Brave decentralized değil değil mi Brave hala? Bir sahibi olması lazım galiba Brave. Bir şirket tarafından yönetiliyor. Brave para kazandırıyor bu arada.
Kullanınca.
Tabii Brave'de bot token kazandırıyor. Ben açmadım lan onu. Brave Rewards'ları falan var böyle bot. Ben bunu açayım da. Brave bayağı para kazandırıyor.
Hadi ya.
Bildiğin token kazanıyorum Brave kullandıkça. Az buz da değil ha. Yarkın oyun oyun alıyordu Steam'den. Brave kullanıyor.
Hadi ya.
Tabii tabii bayağı.
Oha.
Hani böyle scam değil yani. Gerçekten. Oyun alacak kadar şeyim var. Brave'de bir de Tor var kendi içinden. Aynen. Brave'in sahibi Mozilla ve JavaScript kurucusu.
Bu çok kötü.
Bu ne?
Bu bayağı kötü. Bu Edge'in eski hali.
Bu zaten Internet Explorer.
Bu en eski hali. Bu yeni hali. Bu belki arada bir de koyar.
Hadi bunu atıyorum.
Opera'nın kötü, bu kötü ya bu.
Default Opera kötü. Bence Yandex de kötü bu arada.
Evet. O Yandex. Chrome kullanırım bence.
Bak ben Firefox kullanıyordum hep.
Aha.
Firefox'tan sonra bir sebepten ötürü ayrıldım. Niye hatırlamıyorum Firefox'u bıraktığımı. Firefox galiba Chrome çıkınca bırakmıştım ben. DuckDuckGo yok evet. DuckDuckGo. Oğlum DuckDuckGo.
Hiç kullanmam lan. Ben DuckDuckGo arama motoru değil mi sadece? DuckDuckGo aynı zamanda browser mı? Bak bunu bilmiyordum. Yok lan, bir dakika. DuckDuckGo search engine oğlum, evet. Ya gene kolpalandık. Ne alaka bir anda random. Tor yok. Tor bence web tarayıcısı olarak.
Top Deep Web. Orada güzel.
Tor evet ya. Tor'u yani regular kullanabilirsin ama. Tor'u hatta regular browser olarak kullanmak en sağlıklı karar olur. Hiçbir şekilde untraceable. Evet. Benim listem bu. Bir de Node bilmek lazım galiba Tor kullanmak için düzgün bir şekilde.